Sırada 200 bin lira değerindeki 9. soru var ve soru geliyor. Fatma Girik, Filiz Akın, Türkan Şoray, Hülya Koçyiğit'ten hangisinin doğum tarihi diğerlerinden öncedir? A. Hülya Koçyiğit, B. Filiz Akın, C. Türkan Şoray, D. Fatma Girik.
Burada da çifti kullanayım ben. Çift cevap hakkımı kullanayım ben burada.
Kullanacak mısın?
Kullanmasam mı acaba? Bir dakika ya.
Durumu değerlendirelim mi senin için biraz? Şimdi 100 bin liran var.
Değerlendirelim valla. Evet.
Çift cevap jokerini kullanmak istersen cevap vermek zorundasın. Doğru cevap verirsen 200 bin liranın sahibi oluruz. Yanlış cevap verirsen 50 bin lirayla eve gidersin. Ama ben bu riske girmeyeceğim. Çift jokerimi de kullanmak istemiyorum. Ne olur ne olmaz dersen eve 100 bin lirayla gidersin.
Ben bu riski kullanacağım. Göze alacağım ben bu riski kullanacağım. Alacağım. <laughs> Joker kullanacağım.
Tamam. Al cengari diyorsun.
Ha, kullanıvereceğim gari ona. Filiz Akın.
Önce kullanıp kullanmaman doğrultusunda karar verip son kararım demen gerekiyor joker için.
Ha, daha şu an şey yapmadım.
Ha, daha karar vermedin.
Ha, değerlendiriyorum şimdi.
Peki. Tamam. Tamam, peki.
Hülya Koçyiğit'in Türkan Şoray'dan genç olduğunu düşünüyorum. Ay böyle de bayanların sorulmaz da <laughs> ama bu soruya. Fatma Girik ile Filiz Akın vefat ettiler sanırım.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Evet.
Değerli sanatçılarımızdı.
Evet.
Doğum tarihi diğerlerinden önce. Ben çift cevap joker hakkımı kullanayım.
Son kararım mı?
Son kararım.
İlk cevabını alalım Pembe.
Fatma Girik olduğunu düşünüyorum. Son kararım.
Güzel. Kullanmasaydık da doğru cevap verecekmişiz zaten.
Evet, aslında biliyordum ama olur ya.
Riske etmek istemedik.
Belki Filiz Akın daha erkendi.
Belli mi olur? Evet.
Hani
ATV'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.